Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Üçlü bir vade içerisinde size hayırlı bir haber gelecek ve bu alacağınız haberle birlikte çok mutlu olacaksınız. Tam da istediğiniz şekilde gelişen bir olayla alakalı olacağını görüyorum. İkili bir vade içerisinde kalabalık bir ortamda toplanacaksınız ve bir çocukla alakalı olacak bu kalabalık ortam ve sizinle alakalı bazı konular gündeme gelebilir aynı ortamda. Biraz böyle kendinizi geriye çekseniz iyi olur. Çünkü sizin hakkınızda kötü niyetli insanlarla çevrili olduğunuzu görüyorum ve sizin hakkınızda kötü şeyler konuşuyorlar. Burada bir bayan bir şey hakkında size bilgi verecek, yani sizi bilgilendireceğini görüyorum. Ve bu bayanın size tavsiye ettiği yönde o kişinin bilgi vereceğini görüyorum size bir konuyla alakalı. Ve bu bilgilendirme doğrultusunda sizin yeni bir işe tutunacağınızı görüyorum. Ve bu işte de çok başarılı olacaksınız. Kariyer sahibi olacaksınız. Burada sizden yaşça büyük olan bir erkek var. İsminde R harfi var, İ harfi var. Bir baba olduğunu görüyorum. Bu kişinin üçlü bir vade içerisinde size bir teklifi olacak ve birlikte bir iş yapacaksınız ve başarılı olacağınızı görüyorum. Dörtlü bir vade içerisinde günlük yaşantınızın tamamen değişeceğini görüyorum. Ayın 14'ü, 24'ü veyahut 4'ü olabilir. En geç 4 güne kadar da olabilir. Bu yenilenmeyle alakalı olacak. Günlük yaşantınız tamamen farklı bir yönde değişecek. Yani iyi yönde değişecek. Ve günlük hayatınızda şu ana kadar yaşadıklarınızı tekrarlanmayacağını görüyorum. Çünkü bambaşka bir ortama geçeceksiniz. Eğer çalışmıyorsanız yeni işle alakalı teklifler alabilirsiniz ve o işe başlayabilirsiniz. Eğer çalışıyorsanız da kariyerinizde yükseliş olabilir. Bir işten fazla işte çalışabilirsiniz. Yani çok daha yoğun geçeceğini görüyorum ama sizin için de hayırlı olacak. Maddi açıdan da düzelmeleriniz olacaktır. İsminde S harfi olan bir erkekten hayırlı bir haber alacaksınız ama kendisi Uzun zamandır tedavi gördüğünü görüyorum. Sağlık problemleriyle alakalı ve bu kişi sizden yardım isteyebilir. Bu kişiye yardım edeceksiniz. Uzun bir yolculuk söz konusu. Hem maddiyat olsun hem manevi anlamda sizden destek isteyecek. Aile olaraktan olacak bu destek. Burada ayakkabılarla alakalı bir sıkıntı var. Ayağınızın alt tabanıyla alakalı. Bir an önce tedavi görseniz iyi olur. Çünkü ilerleyen dönemlerde rahatsızlığınız artabilir. Bir bayanın bir erkekten korktuğunu görüyorum ve sürekli böyle çekiniyor. Ya sizsiniz bu kişi ya da sizin aile ortamından birisi. Sürekli kendini dinleyen, agresif tavırlar sergileyen bir kişi bu. O yüzden biraz daha böyle sakin olmaya çalışın. Kaçışınızın olmadığını görüyorum bu durumla alakalı. Ama biraz daha zamana ihtiyacınız var. Çünkü o kişiden şu anda uzaklaşamadığınızı görüyorum. Ama altılı bir vade içerisinde isminde Y harfi olan bir böyle şehir veyahut köy gibi bir ortam da olabilir. Yani büyük bir yer ama adı pek duyulmuş böyle bir yer değil. Oraya gidebilirsiniz ve orada çok daha sakin olabilirsiniz. Biraz daha uzaklaşabilirsiniz. Devlet dairesiyle alakalı bazı olaylar gelişebilir sizin hakkınızda. Ama siz bunlarla başa çıkacağınızı görüyorum ve dörtlü bir vade içerisinde her şey çok daha iyi olacak. Sabırlı olmanızı isterim. Çünkü bunlar gelip geçici olacak. Herkes de hak ettiğini bulacak ve görecektir arkadaşlar. İlahi adalet var çünkü burada. 41 yaşlarında bir bayan söz konusu. Burada size ya sizsiniz ya da sizin çevrenizden birisi size yardımcı olacak olan kişi diyebilirim. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.